Merhaba arkadaşlar. Bugün Solar Smash oynayacağız. Burada size size e, özel dünyaların nasıl açıldığını göstereceğim. Şuraya giriyoruz. Şu kadar yaptım. İlk olarak Snowman'i göstereceğim. Bu kolay zaten. Çok kolay bu. Şuraya giriyoruz. Dünya. Bak şu. Bir dakika. Şuraya geliyoruz. Dondurma işini. Bak şöyle. Dünyanın her tarafını donduruyor. Sesi kısayım aldım. Kardan adam yapmak için dünyanın her tarafını donduruyoruz. Oyunun dokunmatiğini bozdum. Bak şöyle yapıyoruz. Dünyanın her tarafı dondu mu? Reset atıyoruz. Böyle snowman oluyor. Kardan adam oluyordu. Ben ben de açık olduğu için olmuyor tabi. Şimdi size bunu göstereceğim. Şunu. Bir dakika, bir şey yapıp geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şunu göstereceğim. <coughs> Bakın. Kardan adamı açtık. Bak kardan adamı alıyoruz. Nerede? Heh. Bu yok edici şunu atıyoruz. Tam patlayacakken reset atıyoruz. Bak bu şimdi ışını vuracak. Bak böyle yaptığımızda hemen böyle oluyor. Reklam girdi. Böyle yapıyoruz ve bu oluyor. Şimdi bal kabağını göstereceğim. Bunu göstereceğim. Gene normal dünyayı alıyoruz. Yok edici şunu vuruyoruz. Yine bu da tam patlayacakken sıfırlıyoruz ve bal kabağı oluyor.
Sırasıyla hepsini göstereceğim. Hayalet dünyayı göstereceğim. Bakın hayalet hiçbir şey görünmüyor. Bunu yine normal dünyaya alıyoruz. Buradan bu ruhu alıyoruz. Böyle yapıyoruz. Böyle vuruyoruz. Dünyanın tamamen çevreleyecek kadar, yenmiş elma olacak kadar şey yapıyoruz. Bakın şu anda bunları gönderiyoruz ve öbür taraftaki yerin çıktığı yere kadar ge- gelecek. Yani dünyada hiç kimse kalmayacak, öbür tarafı bulacak. Çok uzun sürebilir. Evet, çok uzun sürüyor. Aha geldi. Mesela geldi. Gel. Bak buraya kadar geldi. Burada bıraktım. Tam böyle dünyayı çevreleyecek kadar etrafından bu ruhu atıyoruz. Sıfırlıyoruz. Ghost World oluyordu. Hayalet dünya oluyordu. Bir yanlışlık olmalı. Ama oluyordu yani. Reklam geldi. Tamamdır, bakın. Buradan şimdi ilk olarak küp dünyayı göstereceğim. Küp dünyayı yapmadan Minecraft dünyasını yapamıyoruz. Bak. Böyle bildiğin küp dünya. Nasıl yapıyoruz? Güneş sistemine gidiyoruz. Dünyayı açıyoruz. Şurada görmeyenler vardır. Bak buna basıyoruz. Şu yukarıda. Dur, bu değil. Dur, neredeydi? Heh, burada. Tam orta, tam ortalıyoruz böyle. Ortalayacak şekilde tamamen. Tamamen ortalıyoruz, böyle bir kare oluştu. Ben şimdi gösteremem. Çok uzun sürer. Bunun üstlerini falan alıyoruz. Kare oluyor. Kare olunca da sıfırlıyoruz. Küp dünya oluşuyor. Bak çok kolay bir yol var. Mesela şunu alalım.
Bak böyle gördüğünüz gibi şöyle kare oluyor. Küp oluyor. Böyle her tarafını küp yapınca e, resetliyoruz ve küp dünya oluyor. Daha yapamadım mı? Şimdi Minecraft dünyası. Bende olan sırasıyla hepsini göstereceğim. Şu küp dünyanın yanında boşluk var. Orada düz dünya vardı. Ben düz dünya yapamadım. Kusura bakmayın, bu, bu videoda gene denerim. Şimdi Minecraft dünyası. Blok dünyası. Bunun çok güzel bir yanı var. Şimdi şöyle dondurduğunuzda böyle şey oluyor ve şuradaki bombayı aldığınızda T N T olarak düşüyor. Sıfır değil mi şunu? Reklam girdi. Devam ediyoruz. Bakın. Bunu nasıl yapıyoruz? Küp dünyayı yaptık. Küp dünyayı aldık böyle. Bak şu yukarıda iyileştirme ışını var. Bundan atıyoruz. Tam patlarken resetliyoruz ve bom. Bu oluyor. Göstermediğimiz ne kaldı? Çörek dünya kaldı. Bunları göstereceğim. Bakın böyle görünüyor ve şöyle. Dünyayı alıyorsunuz. Nerede? Heh. Bak bunu alıyorsunuz en yukarıdakini. Bak şunu sıfırlayayım ben. Dur. Arkadaşlar Gamer otuz üçü de izlemeyi unutmayın. Onunla da, onunla da Solar Smash çekmiştik. Bak bunu yetmiş, bunu beş yapıyorum. Ve onda da böyle şeyler yapmıştık. Yani bunları göstermiştik. Bunu bir üstten attım. Bir üstten attım. Bir de alttan attım. Böyle oluyor. Heh, böyle oluyor. Ortası deliniyor. Kenarlarını buna düzleştirmeniz gerekiyor. Düzleştiriyorsunuz. Diyelim düzleşti.
Böyle olmuyordu yani. Arkadaşlar böyle olmuyordu. Donat dünya oluyordu. Ben tam yapamadım. Dur. Göstereceğim. Bak bunu alıyorsunuz. Şuradan bu alttakini yetmiş yapıyorsunuz. Yukarıdakini beş yapıyorsunuz. Bir de şey var. Bak şurada ışın kılıcı var. Bu ışın kılıcı açık değil. Bunu nasıl açacağınızı göstereceğim. Mesela şu var ya, az önce donat yaptığımız, yapamadığımız. Onu alıyoruz. Burada hemen altmış altı yapıyoruz. Böyle altmış altı yaptığımızda bir şey açılıyor ve ışın kılıcı geliyor. Bu videoda hepsini gösteremeyeceğim arkadaşlar sanırım. Şu kadar var. Bir de düz dünya, düz dünyayı da denemeyeyim ya. Düz dünyayı izlemişsinizdir. Ya da düz dünyayı başka yerden izleyin. Ben yapamayacağım. Bay bay.